Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Azim'in son attığım videonun yorumlarına bakıyordum ve bir arkadaşımız demiş ki işte Instagram'dan bir edit atmış. Bunu nasıl yapılacağını gösterir misin demiş. Ben de dedim madem vakitim var hemen videoyu çekeyim.
Hocam Q gelmedi, Q yetiş. Ah, Q gelmedi be.
Ee, dediğim gibi şimdi videoya başlamadan önce şundan da bahsedeyim. Twitch plugininin en son nasıl kullanıldığını ve e, nasıl kurulduğunu anlatacağım bir dahaki sonra, bir sonraki videomda. Görmek istiyorsanız abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim. Evet. Evet, benim gibi şimdi burada kliplerim sıralı. Şunları ben isim vermeyi unutmuşum. İşte aynen zaten direkt sıralandı. Şöyle bir kliplerimiz var. Bugün Joker edit yapacağız. Şimdi arkadaşlar eğer siz de biliyorsanız zaten e, yapacağımız edit Motion Bro üzerinden yapacağım. Ben genellikle Motion Bro kullanıyorum. Bunun da şeylerini kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi klipleri böyle arda arda sıralıyoruz ya, artık nasıl size kalmışsa. Sonunu boş bıraktım çünkü intromu falan koyacağım. Müzik basını falan ayarlayacağım. Buradan Windows'a geliyorum. Extensions'tan Motion Bro'yu seçiyorum. Eğer Motion Bro'nun ne olduğunu bilmiyorsanız bir sonraki videolarıma geçin arkadaşlar. Kurulumu veya nasıl kullanıldığı her türlü şeyi kanalımda mevcut. Evet. Şimdi Motion Bro'muz açıldı ve bazı arkadaşlar demiş ki mesela bilgisayarım kasıyor falan. Ee, onun da şeyine değineyim. Buradan half yaparsanız bilgisayarınız daha az kasar.
Sonra iyi oluyor ya.
Yani burada sizde fulldür büyük ihtimalle. Half yapın. Half bu nedir? Böyle render alırken video kalitesi burada düşük gözüküyor ama render aldıktan sonra video kalitesi normale dönüyor. Yani sadece siz, siz burada render almadan önce birazcık bir kademe düşük görüyorsunuz pikselleri. Umarım arkadan sesler size yansımıyordur çünkü arkada abim oyun oynuyor, evet maalesef. Evet, Motion Bro birazcık bilgisayarınızı kastırabilir. Benim bile kastırıyor. Şu anda gördüğünüz gibi halen açılmadı. Bekleyelim ve açıldı. Evet. Şimdi ilk olarak neyden başlasak, dediğim gibi editlerimiz e, sıralandı. Yani kliplerimiz. Klipleri bulmakta zorlanabilirsiniz. Çünkü ben bile çok zorlanıyorum. Evet. Neyse. Evet, şimdi Motion Bro'da böyle bir ekran bizi karşılayabilir. Size anlattığım videolarda. İlk olarak çok basit bir uygulama. Mesela ben şimdi şöyle bir izleyelim önce. Mesela burada arkaya doğru gitmesini istiyorum çünkü bas var, yani şarkının tam şeyi burası. Ama ondan önce bütün kliplere ben bir motion vermek istiyorum. Nasıl vereceğim bu motion'u? En alttaki klibimi seçeceğim ve buradan ayarını siz seçebilirsiniz. dört iyidir abi. dörde basacağım.
Ben, ben elendim, ben elendim.
Ee, evet. dörde bastıktan sonra atmasını bekliyoruz. Ya sadece tek tıkla yapabileceğiniz bir şeyler bunlar. Evet. İnşallah atacak çünkü ilk ilk attığımız efekt cidden bilgisayarı zorlar ve ilk defa açıldığı için Motion Bro biraz şey yapıyor. Ben de bugün ilk defa açtım. Umarım videoda bir sıkıntı yaşamayız.
Eşe eşe. O eşi çıkar aga.
Evet. <clears throat> Evet, motion'umuz geldi. Nihayet. A few moments later. Bunu en üsttekine atıyoruz ve bu motion birazcık uzatıyoruz şöyle.
Az siktir onu çalmasın amına. Bu
Pek hissedilmemiş ama bu en üstte kalırsa hissedilir. Yani şuradan ayarlarla da oynayabilirsiniz.
Lan Sona'ya bak, şerefsiz Sona ya.
Bakın şimdi. Ben bunu bir alırsam çok hızlı olur. Yani burada stretch'e göre falan ayarlıyorsunuz.
Çılgın şerefsiz.
<clears throat> Ardından şimdi şuraya ilk olarak şuradaki bastan basmam lazım. Şurayı ben niye böyle yaptım ki? Bir dakika, pardon, yanlış oldu. Buradan şurayı fit up yüz yapalım. İşte bas kısmına geldim. Evet. Buraya bir bas atacağız. Yani bas değil de şey yapacağız. Öncelikle şarkıya bir bas verelim. Buradan audio'yu açıyorum şarkımızı. Evet. Ardından audio'yu açıyorum. Ee, şuraya bir tane keyframe atıyorum tam bas kısmının öncesindeki yere. Buradan burayı on iki yapıyorum. Tabii sonra bırakmazsanız böyle olur. on iki fazla bile olabilir hatta. Ben bu yüzden burayı beş yapacağım. Ve sonrasındaki yere hemen bir yapacağım ya da iki yapayım. Yine bas devam etsin ama azalarak devam etsin. Gördüğünüz gibi. Şimdi evet, şimdi buraya gelelim. Buradan efektlerimizden hangisini yapacağız? Hemen onu seçeyim. Şuradan e, Distortion'dan ben in out'u kullanacağım. Pardon. Hangisiydi? Bir dakika. Bunlardan biri şeydi. Böyle geçiş efekti veriyordu. Bayağı çok olduğu için. Simple Transform'da olması lazım sanırım. Aynen. Ee, dışa doğru mu gitsin, içeri doğru mu gitsin? Dışa gitsin. Üstteki, ya aradaki mesafelerin hangisini seçecekseniz onun üsttekine ya da alttakine tıklayın. Ona göre atacak layer'ı. Şimdi alttaki üsttekine tıkladım ben. Şimdi layer şey olduğu için gördüğünüz gibi kastı. Şimdi bir daha izleyelim. Hemen bunu alttakine atacağım. Sileceğim bunu. Çünkü alttakine atarsam daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve buradan hızlı mı olsun yavaş mı olsun ayarlarını yapacağım.
Beyler elinize ayağınıza sağlık.
Şu iyi ve bu.
Ben çıkıyorum kanka ya.
Buna motion blur da ekleyebilirsiniz.
Yemek yemek yiyeceğim acım. Akşam oynarsanız girerim, eyvallah.
Yanlış yere attı ya. Bir dakika.
Hayırlı işler.
Şöyle tıklayalım. Yakınlaştırayım birazcık daha. Sürükleyebilirsiniz siz de. Üsttekini atmak daha mantıklıymış. Olmadı çünkü. İki kere şey gözüktü. Neyse ben yine seçtim aynı yeri. Ve attı.
Şimdi bir izleyelim. Tamam. Şimdi en baştan efektlerimizi yapmaya başlayalım. Mesela burada burada pek bir efekt yok. Ben şurayı, aradaki mesafeyi tam ayarlayamamışım. Buraya mesela ben bir glitch atacağım. Böyle ufak bir glitch. Nasıl bir glitch olsun? Şöyle bir şey ama bunu hızlı yavaş yapsın. Ve bunu buraya atalım. Evet. Shake olarak geçiyor zaten bu da. Umarım sizde de bu kadar zorlamaz. Yani benim bilgisayarım zorluyor, açık ve net söyleyebilirim. Ama yine de sizlere göstermek istedim. İki tane atmışız hatta. İki tane mi attık? Dur bakayım. İzleyelim mi? Biri bir x iki, biri bir x iki. O yüzden izledim. Belki bir fark vardır diye izleyelim. Şimdi buradan da buraya geçiyor. Buradan buraya güzel bir geçiş efekti bulsam iyi olur aslında. Ee, nasıl bir şey yapsak? Kararsın aynen. Üsttekine tıklayalım. Dark atalım bu sefer. Evet. Güzel olacağını düşünüyorum bu sefer. Çünkü yürüyor ve yürürken aynen. Şuraya şey yapacağım bu sefer. Yok, piksel değil, buradan değil. Distortion'dan swirl atacağım. Ya, yapması basit. Dediğim gibi bazı arkadaşlar direkt kendi efekt ayarlarından, position'dan, position'dan yapıyor. Ben yani yalan söylemeyeyim, bilmiyorum onları. Ben bu yolu keşfettim ve bunu eminim Türkiye'de çok fazla kullanan yoktur yani. Bir daha izleyelim. Yani bence daha basit, emin olun, daha uğraştırmaz sizi. Şimdi şuradaki klibimize ne atalım? Yani efekt seçmekle uğraşıyoruz sadece, görüyorsunuz. Bunlar değil. Bunlar bunlar renk şey gibi birazcık daha. Motion glitch. Mesela bundan da şöyle bir şey olsun. Adam yürüyor. Adam yürüdüğü için bu tarafa yürüyor. O zaman şöyle bir efekt atarsak yakışabilir diye düşündüm. Bakalım.
Evet. Attı. Şu anda gördüğünüz gibi alıştığı için daha rahat atıyor her şeyi. Bir dakika. Evet, geldim. Render almamış hala bu. E, istiyorsanız render aşamasında burayı e, quarter'a da açabilirsiniz ama çok piksel piksel olur diye düşünüyorum. Bence half iyi yani. Tamam. Bu aradaki mesafe niye açılmış bu kadar? Evet. Mesela buna da yine şöyle bir şey yapacağım. Nerede o? Adam sağda yatıyor. Yani sağa doğru yatıyor o zaman. Şöyle bir şey yapsak yakışır ya. Neden yakışmasın? Niye olmasın yani? Ya bana kalırsa şu işin hiçbir zahmeti ya zorluğu yok. Sadece klipleri bulması zor. O da sizin yeteneğinize kalmış artık. Aslında fotoğraflara da yapabilirsiniz ama pek güzel olmuyor fotoğraflar açıkçası. Ee, mesela buradan da isterseniz e, şu renklerini değiştirebilirsiniz. Efektlerin falan filan. Buradan mesela böyle kenarlara horizontal ekleyebiliyorsunuz arka plana falan. Sonra buradan bunu ben de bilmiyorum tak. Bakalım başka. Bunlar lens genellikle böyle. Mesela ben bunu da deneyeyim, nasıl göstereceğim olacağını göstereyim. Mesela şunu yapalım. Optics. Yani birazcık bakış açısını şey yapıyor. Nasıl desem, bir mercekten bakıyormuş gibi gösteriyor diye biliyorum bunu. Bak şimdi. Bu bayağı zorluyor sanırım. Çünkü hiç render almadı. Hiç. Gördüğünüz gibi hiç gerek yok. Simple Transform'dan devam edelim. Olduğu yere dönerek geçsin mesela şuradan. Genelde ben Simple Transform'u tavsiye ederim. Daha yani sade ve net. Efektleri ben hepsini göstermek amacıyla yaptım. Aa, render alması birazcık zorluyor tabii.
İzleyelim. Şunu birazcık uzaklaştırsak. Bunu da son bir efekt olarak böyle atmayı düşünüyorum. Attı. Bir izleyelim en baştan. Motion blur'ı kapatabilirim şimdilik. İnşallah render alır. Yani render alırken zorlamaz. Şimdi dikkatimi çeken şey, bir dakika. Hmm. Şimdi, şimdi şarkının patlama, yani dırın ettiği kısmını atmaya çalışıyorum. Dırın. <laughs> Oldu. Evet, şimdi ne yapalım? Ee, intromuzu ekleyelim. Intromuz nerede bizim? Intromuzu eklemedik galiba buraya. Hemen intromuzu ekleyelim alt taraftan. Evet, intromuzu da aldık. Ama bunun çözünürlüğüyle bunun çözünürlüğü tam oturmadığı için de bunun çözünürlüğü de şu arkayı şey yapacağız. Şuradan aşağı iniyorum. Hepsini bir kapatayım. Aynen. Aşağı indim. Buradan buna geldim. Neredeydi lan bu? Çok ileri gitmişiz. Aa, aşağı indim. Şuralarda bir yerde. Hadi açtım yine. Aa, birazcık geri aldım. Ee, frame attım. Şuraya geldim ve burayı şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi öncelikle şunu bir scale'ini açalım. Bu niye yamuk? Bir dakika, şunu sileyim ben. Şuradan muydu? İnşallah yanlış intro yapmamışımdır. Evet, bu. Tamam. Bunun scale'ini açalım ve büyütelim. Tamam. Birazcık aşağı alabilirim.
Bunun da nasıl yapıldığı kanalımda var. Aa, buraya bir tane whoosh atacağım. Bu iş nedir diye görürseniz birazdan anlayacaksınız. Birazcık ileri alalım bunu. Gördüğünüz gibi şarkı arkada hala devam ediyor. Burayı keselim. Şurayı bir küçülteyim. Bu kadar uzun yapmamdaki sebep neymiş acaba? Aa, şurayı trim comp to work area dedim. Aynen. Şimdi daha rahatız. Şimdi evet. Şarkı hala devam ediyor. Şurayı da kapatalım şöyle. Trim comp. Aynen bu kadar. Şimdi izleyelim. Hatta şuradan şu efekt sesleri var gördüğünüz gibi. Şunları da kapatın. Daha rahat olur. Mesela şurada bir efekt sesi daha var. Şunların hepsini kapatın. Bir dakika. Bu, bu niye olmamış? Çünkü tam ortada değil. Şunu şöyle uzatabiliriz. Şunu da şöyle alalım. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere Motion Bro'da nasıl video yapılır, nasıl, nasıl Instagram edit yapılır onu gösterdim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda istek, e, istediğiniz tutorialleri belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.